Bir dakika, bir yudum alayım. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Kâle Allahu Teala fi kitâbihil kerîm. Estaizu billah. Bismillahirrahmanirrahim. İnnallâhe ve melâiketehu yusallûne alen nebi. Ya eyyühellezîne âmenû sallu aleyhi ve sellimû teslîmâ. Es-salâtu vesselamu aleyke ya Resulallah. Es-salatu vesselamu aleyke ya Habiballah. Es-salatu vesselamu aleyke ya seyyidel evveline vel ahirin. Velhamdülillahi Rabbil alemin. <clears throat> Muhterem din kardeşlerim, burada kitabımız Et-Tarikatül Muhammediyye ve Siretül Ahmediyye'den İmam Birgivi'nin merhum kitabından okumaya devam ediyoruz. Ee, kalbin münkeratından birinci sınıfa gelmiştik. Şimdi burada da kalbimizde hoş olmayan, kalbimizde bir Müslümanın kalbine yakışmayan kötü huyların neler olduğunu da bize efendim sayacak ki biz Müslümanlar bunlara uyalım, bunları öğrenelim ve mümkün olduğu kadar kalbimizden o kötü şeyleri uzaklaştırmaya çalışalım. O kötü huylar uzaklaşınca ahlakımız güzelleşir. Çünkü kalp önemlidir. Kalple ilgili Peygamber aleyhisselam buyuruyor ki cesette bir kalbimizde, bedende bir şey vardır, bir et parçası vardır. Aman ona dikkat edin. O ıslah olunca, o salih amel edince, o güzel olunca, o Allah'ın emrine, peygamberin kavline uygun hareket edince bütün beden salih olur. O kötü olunca, o da bozukluklar olunca bütün ameller de bozuk olur. Hiç Müslümanın bütün amelleri boşa gider. Onun için her Müslümanın kendi amellerinden sorumlu olduğuna göre her Müslüman kendi amellerini Allah'ın emrine göre düzeltecek. Peygamber Aleyhisselam'ın sünnetine, öğrendiğimiz sünnete göre hareket edecek, ona uygun hareket etmeye çalışacak. Böyle bundan mükellefiz biz. Aksi halde biz, biz hepimiz ahirete gidince bunlardan yaptıklarımızdan sorumlu olacağız. Öyleyse orada mesul olmadan şimdi burada bu mesuliyetimizi idrak ederek hareketlerimizi ona göre düzelteceğiz. Hareketlerimizi ona göre düzelteceğiz. Ona göre hareketlerimizi tanzim edeceğiz.
Diyordu ki bu dokuz sınıftan birinci sınıf bir münkeratil kalp, kalbin kalbinde bulunan kötü huylardan e, ve onun afetlerinden e, kötü olanları bize anlatacaktı. Diyor ki ey i'lem, ey Allah yolunun yolcusu olmak istiyor, isteyen insan mümin, bilesin ki bu kalbin inne salahahu e, min münkeratihi ve afatihi e, hem min kulli şeyin, bu kalbi, kalbin münker olan şeylerden, kötü olan şeylerden ıslah edilmesi, düzeltilmesi en önemli, ehemmü min kulli şeyin. Hep şeyden, her işten daha önemlidir. Kalbin ıslah edilmesi, kalbin, kalpte güzel huyların, güzel düşüncelerin yerine iletmesine çalışmak ve ondan sonra da orada güzel huylarla onu bezemek. Çünkü bu kalp, izhuve bu kalp el melikun melikun muta. Çünkü bedende, bizim vücudumuzda bu kalp denilen uzuv var ya, o uzvumuz sanki her zaman itaat edilen bir kral gibidir. Vücutta her zaman itaat edilen bir kral gibidir. Bir kral olsa bir memlekette hep idareye em emreder, herkes de ona itaat ederse, değil mi? Onun dedikleri olur. Bedendeki hükümdar da odur. Bedendeki kalp de kalpte, kalptir, bedendeki hükümdar da kalptir. Binaenaleyh onun dedikleri olur. Binaenaleyh onu en iyi hale getirmek lazım o zaman. Nafizül hükmü, bu kalbin dedikleri çok hükmü geçerlidir. Hükmü hep geçerlidir onun. Ee, Nafizül hükmü vel a'da vel a'da'u ra'iyyetun ve hademun lehu. Azalarımız, diğer organlarımız nedir peki? Diğer organlarımız da sanki diğer nasıl ki bir kralın, hükümdarın raiyesi olur, adamları olur, idare ettikleri. <coughs> Soğuk mevsim olunca böyle olacak artık. Efendim olursa onlar hep itaat ederler. Azalarımız, bizim diğer organlarımızsa onun raiyesidir, onun emrindekileridir ve hademen lehu, onun, onun hizmetçileridir, onun emirlerini yerine getirenlerdir. Kalp neyi emrederse, elimize, ayağımıza neyi emrederse mesela, o da ona, o da ona göre hareket eder. Felize kâle Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem, İşte bu durumdan dolayıdır ki Peygamber aleyhisselam daha önce sahihayinde geç, sahihayn haberinde geçmişti diyor. Şöyle buyurdu. Ela ve inne fil cesedi mudgaten.
Daha önce devam ettiydi diyor. A, dikkat edin ey Müslümanlar, kalp, gönülde, vücutta bir, bedende bir et parçası vardır ki o et parçası eğer o saluhat, saluhat, salih olursa, Allah'ın emrine uygun olursa bütün beden salih olur. O kötü olur, o bozuk olursa bütün vücut bozuk olur. Ele vehiyel kalp diye söylemişti, sonradan da tembih etmişti. Aman dikkat edin, o vücuttaki o et parçası kalptir. Kalp dediğimiz parçadır. Bu evet e, bu böyledir. Onun için bunu bunu ıslah etmeye bakınız, bunu ıslah etmeye, düzeltmeye çalışınız. Bu böyledir, böyle bir önemli bir şeydir. Ve islahuhu, peki ıslahı, o kalbin ıslahı nasıl olur? Nasıl ıslah edeceğim ben diyen olursa içinizde, ve islahuhu ön el ehemmu. En önemlisidir, önemli bir şeydir o kalbin ıslahı, kalbi düzeltmek, kalbi de, kalpteki düşünceleri ıslah etmek, düzene koymak. Tahliyetuhu anil evsafi zemimeti. Nasıl düzenlemek, nasıl olacak? O kalpte bulunan zemime, kötü, kınanmış, Allah ve Peygamber tarafından reddedilmiş, kötü olduğu söylenmiş olan huylardan onu temizlemektir. O kalbimize gelecek olan kötü düşüncelerden, kötü huylardan o kalbimizi temizleyeceğiz, onu boşaltacağız. Ve tahliyetuhu bil evsafi zemim, el hamide. Bir de bakın şimdi önce bu usta ne yapıyor şimdi, duvarımızı yapan usta? Önce orada bulunan kirleri, pasları temizliyor, siliyor değil mi? Temizliyor. Ondan sonra üzerine güzel nakışlar yapıyor. Onun yaptığı gibi biz de kalbimizde bulunan kötü düşünceleri temizleyeceğiz. Ondan sonra da onu güzel, hamide olan, güzel olan düşüncelerle kalbi süsleyeceğiz. Bu tahliyetuhu, tahliyetuhu anil evsafi zemime, tahliye. Bu ikisi de bir şeyle yazılıyor bakın şey, tamam mı? Yani evsafı zemime, yani kötü huylardan onu tahliye, boşaltmak, temizlemek. Ondan sonra da tahliyetuhu bil evsafil hamide. Güzel vasıflarla, övülen vasıflarla da onları süslemek, süslemek, süslemek diyor. Şimdi ve tahliye ve tahliye. Arapça kelimeleri bilenler biliyorlar. Tahliye ha olursa ha ile efendim şey yapmak demek. Bir nokta ile olursa tahliye, o boşaltmak demek. Hali kılmak, boşaltmak demektir. Mesela bizim ne diyoruz, kelime Türkçe'ye de geçmiş. Mesela boş arsaya hali arsa diyoruz değil mi? Hali mekan diyoruz. Onu boşaltmaktır. Tahliye de huluvi Hulviyat denir süslere, süsler değil mi? Hulviyat. Efendim süslerle süslemek, tahliyede süslemek, bil evsafil hamideti, onu güzel huylarla süslemektir. Şimdi bizim yapacağımız şey bu. Demek ki birisi tahliye, birisi de tahliye. E böyle böyle şey, özellikle geçenlerde birisi bana öyle söyledi. Ben dedi şey yaptım işte bir Arapça dualar var. Onları dedi yeni harflere göre yazdım hocam kolay olsun diye. Dedim ki iyi yapmamışsın. Yanlış yapmışsın. Sen onları dedim yazmışsın öyle. Güya sen, sence yardım ediyorsun doğru ama yardım etmek güzel bir şey. Öyle yapacağını dedim alırsın onu okutursun. Şimdi o harfleri ona yazdığın zaman dedim H ile H birbirine karıştığı zaman bir şey ifade edemez. Yani sen onu yanlış yanlış bir olur. Mesela ikisini de sen tahliye yazacaksın. E tahliye ve tahliye iki tanesi tahliye. İkisi de aynı manada değil. Bak ana harfleriyle aynı gibi görünüyor. Ama bir nokta. Değil mi? Kalem olsun eli ol katibi bet tahririn ki fesadı rakamı surumuzu sur eyler. Gah bir nokta kusuruyla gözü kör eyler diyor. Nokta bir katip, katip yazarken bir noktayı koymasa, eski Osmanlı harfleriyle yazdığımız zaman göz yazacakken Z vardır. Z'nin noktası vardır değil mi? O noktayı koymasa göz yazacak, göz okuyacak yerde kör okur onu. Bir nokta kusuruyla gözü kör edersin. Bir harf efendim şey yaparsın, yanlış yazar, kelime yazarsın. Bir de noktayı koymazsan göz kör olur. Yani göz, göz yazayım derken kör yazmış olursun. Bunları birbirine katıyorsun dedim. Olmaz. Sen harfleri birbirine karıştırırsın. Ara, şeylerle zaten sömürgeciler Mısır'da bile ne yaptılar biliyor musunuz? Bu şeylerle işte harfleri değiştirmeye çok uğraştılar. Mısır'da. Mısır'da Latin harfleri ne diyor? Arapçayı diyor Latin harfleriyle yazın. Yahu kardeşim ne için? Arapçayı böyle yazan kimseler de olmadı değil. Niye? Çünkü işlerinde Kıptiler var. Kim onlar Kıptiler Mısır'da? Hristiyanlar. Orada Hristiyan Arap'dır. Hristiyan. O onları şu yaptılar. Arapça, yani Arapça kelime, Arapça harfler var kardeşim. Harfleri halk da biliyor Arapça harfleri. Ne diye değiştiriyorsun? Niye değiştiriyorsun? Maksatları ne biliyor musunuz? Yani kuzu postuna bürünüp kurtluk yapmaktır. Orada güya kendilerine göre kolaylık yapıyor. Niye değiştiriyorsun kardeşim? Sen harflerini değiştir. Ama onlar kendi kültürlerine çok bağlılar biliyor musunuz? Ben böyle Londra'da bir birisi geldi, böyle bir papazdı galiba, bir, biz pronunciation dersi İngilizce öğrenmek şey yapıyorduk. Dedim ki ya sizin dedim bu diliniz İngilizcenin yazılışı başka, okunuşu başka dedim. Niye dedim bu dedim şeyi yapmıyorsunuz? Yazdığınız gibi, ya okuduğunuz gibi yazmıyorsunuz. Öyle yazsanız da dedim. Öyle daha iyi olur, daha kolay öğrenilir. Diliniz daha çok yayılır. Olmaz dedi. Olmaz dedi.
Niye olmasın dedim, daha kolay, daha kolay öğrenir dediniz. Olmaz dedi. O zaman dedi, o zaman dedi yeni yetişen İngiliz genci dedi. Bakın kendilerini, kendi kültürlerine bakın nasıl sahip çıkıyorlar. Yeni yetişen İngiliz genci dedi. Shakespeare'i ta on altıncı asırda yaşayan bir edebiyatçıları var onların. Shakespeare'i anlayıp okuyup anlayamaz dedi. E olmasın dedim, yok yenileri okur ne olacak? Olmaz dedi. Shakespeare'i anlamayan ben İngiliz gencini ben ne yapacağım dedi. Ya mendeburlar, ya siz <laughs> siz efendim Shakespeare altı dört asır evvelki adamınızı okuyamayanı adamdan saymıyorsun ya. Ya bize dayatıyorsunuz, bak bu harfleri okumasanız da olur diyorsunuz. yetmiş sene elli sene evvelki harflerimiz, yazılar, yazılarımızı okuyamıyoruz. Ne olacak? Biz ne yapacağız? Tamam mı? Bakın kendilerine gelince kendi kültürlerini bağlayabilmek için, kendi kültürlerini yerleştirebilmek için böylesine gayret ediyorlar. Ama bizi de, bizi de bak şimdi mesela hadi bizdekileri filan filan ne işte Malezya'da şeyde filan değiştirdikleri ayrı şey. Uğraştılar orada da çok. Endonezya'da bile bizim harfler kullanılıyordu. Arap Osmanlı harfleri. Yani Osmanlı harfleri dediğim Osmanlı, onların kendilerine göre dili var. Bizim nasıl Osmanlıca e, harfleri kullanıyorduk, Türkçe yazıyorsak onlar da o harfleri kullanıyorlar. E, Farslar Farsça yazıyor. Efendim e, Maleyler Maleyce yazıyor. Endonezyalılar da öyle zaten. Yazıyorlardı. E, şimdi onlar bunları değiştirmeye uğraşıyorlar. Güya bize iyilik yapıyorlarmış diye. Şimdi kendileri ve Araplara ne diyorsun yani? Arapları kandırmaya çalışıyorlar. Ya Mısır'da, Mısır Arap memleketi, Arapça yazıyı biliyor herkes. E, siz diyor bunları bırakın da diyor Latin harfleriyle yazın. Böyle e, şeyler de e, ne bileyim e, hainlerin tuzağına düşmüş insanlar da orada gördük. Öyle ona heveslenenler oldu. Evet, tabii onlar uğraşacak. Onlar uğraşacak. Ona bir şey demiyorum da ben. Ben kendi kendimize bir şey diyorum. Onlar herkes kendileri, kendi kültürlerine, kendi geçmişlerine böylesine bağlı olmaya çalıştıkları halde biz ne diye uyuyoruz? Biz ne diye bize söyleneni avanak avanak kabul ediyoruz? Değil mi? Biz kendimize bakmamız lazım. Burada yapacağımız şeyle kendi işimizi, kendi yapacak, ne yapacağız onu dikkat edeceğiz. Evet, evsaf-ı hamide ile demek ki efendim kötü huyları temizleyeceğiz. İyi huylarla da orayı tezyin edeceğiz, süsleyeceğiz kalbimizi. Ki daima kalpten iyi şeyler gelsin. Ey beyde ba'de tecridi. Fele budde min kısmeyni. O halde şu iki kısım gerekiyor burada. İki kısım şeyi, hususu bilmek lazım demek istiyor. Onlar da nedir? Fi tefsiril huluk. Huluk dediğimiz şey huluk, ahlak kelimesinin cemisi. Şimdi huluk biliyenler biliyorlar da yine söylemiş olayım, yeni duyanlar olabilir.
Huluk demek yaratılıştan huluk, ahlak var ya, halk var ya, halk. Halk yaratmak demek Allah. Halk okumayacağız. Halk dersek boğazdan çıkan halk manasına gelir. Veyahut da halaka manasına, tıraş etti manasına gelir. Ama hayla olursa yaratmak kelimesinden, huluktan, halaktan, halktan. Yani huluk da e, bir tür insanın yaratılışı, huyu. Efendim. Ve beyani menşeihi ve taksimihi. Bu yani şeyi nedir, lügattaki manası nedir, menşei nerede, aslı nedir, taksimi nelerdir? Ve bunun taksimi diyor ikiye ayrılır. El mezmum vel memduh. Yani birisi mezmumlardır. Yani iyi huylar vardır. Hulukun kötüleri vardır. Vel memduh ve bir de iyileri vardır. Biz bunları öğreneceğiz. Hangileri iyi huylardır ve hangileri kötü huylardır. Ve tariku izaletil huluk. El evvel. Birincisi yani mezmum huyları, kötü olan huyları, kötü olan huyları izale etmenin, temizlemenin yolu ve ilacuhu ilacuhu icmalen, evet bunları neye anlatacakmışız? Şurada. İcmalen kısaca onun tedavisi nasıl olur onlar anlatacakmış. Ve tahsilü sani, yani memduh olan, güzel olan huyları elde etmenin ve ibkauhu ve hifzu sıhhatihi, onun, e, onun daimi kılınması, baki kılınması vücutta ve hifzu sıhhatihi, onun sağlıklı olarak devam etmesinin yolu neler, nelerdir? Ve takviyetuhu icmalen eydan, yani bunlar da ve onları kuvvetlendirmenin yolu nelerdir? Onları söyleyeceğiz diyor. Fenekulu el huluk. Diyoruz ki huluk dediğimiz şey, huluk, hulku yani ahlakı. Ahlak, ahlak kelimesi huluk kelimesinin cemisi. Huylar demektir. Huylar, yaratılıştan gelen huylar. Meleketun tasduru anhel ef'alun nefsaniye. Bu huy dediğimiz şey hul, huluk, yani nefsani işlerin kendisinden sadir olduğu, meydana çıktığı efendim huylardır, işlerdir. Bir suhuletin, bir suhuletle yani kolayca oradan sadir olduğu işlerdir. Min gayri raviyetin. Bu böyle çok zorlamadan, çok düşünmeye dalmadan bunlar efendim böyle der. Evet. Sonra li vurudiş ve yumkinu tagyiruhu. Bu huluk denilen şey ahlak değişir mi değişmez mi? Tamam mı? Ahlak değişir mi değişmez mi konusu alimler arasında, eski filozoflar arasında tartışmalara sebep olmuş. Kimisi olur demiş, kimisi olmaz demiş. Ama ahlakı değiştirmek, yani kötü huyları düzeltmek mümkün mü manasında. Kötü huyları üzerine düşünürsen, kötü huyun ne demek olduğunu öğrenirsen ve onların üzerinde de düşünürsen ve onların kötü olduğunu anlarsan ve onları düzeltmeye çalışırsan çalışılabilir, olabilir. Ve yumkinu tagyiruhu li vurudi, o mümkündür diyor. O huyları, kötü huyları arazi olan, zaten değil de arazi olan sonradan gelen şeyleri, kötü huyları değiştirmek mümkündür. Li vurudi şer'i bihi. Çünkü bunda şer'i deliller varid olmuştur. Allah'ın emirleri var. Ayette, hadiste bunlar çabalayarak bunların düzeltilebileceği e, varid olmuştur. Şer'i emirler varid olduğu için. Mesela mesela bir adam cimri değil mi? Cimrinin, cimriliğin e, nehyi emredilmiş. Yani cimrilik nehyedilmiştir. Cimrilikten Peygamber Aleyhisselam yasaklamıştır. Cimri olmayın. Ayetlerde de var, hadislerde de var. Cimrilik. E, kötü bir huy mu? Kötü bir huy. E, düzeltebilir misin? E, düzeltebiliriz. Çünkü ayet, hadis madem ki bundan vazgeçirin diyor, vazgeçin diyor. Ondan sonra öyle öyle kurtulursun. Mesela İmam Gazali merhum bir gün geldi, dedi ki birisi, hocam dedi birisi bana şeyde bir, ben dedi şimdi Allah bana istiyorum para versin dedi, versin dedim, versin. Ben dedi çok büyük camiler yapacağım, hayırlar yapacağım. Dedim ki ben ona, sen şimdi dedim onları büyük şeyleri bekleme dedim fazla. Büyük paraların gelmesini bekleme. Sen şimdi kaç para verebiliyorsun? Beş lira verebiliyorsun. Sen o beş lirayı ver şimdi. Değil mi? Sen o beş lirayı ver. Çünkü İmam Gazali merhum biliyor ki böyle kötü huylar bir günde gitmez. Azar azar, azar azar, yavaş yavaş, yavaş yavaş başlarsın. Kötü huylar böylece gider diyor. Evet efendim. Ee, ve ittifakil ulemâi ve erbâbit tecrübe. Bakın şimdi bunlar, bunlar eski alimlerin kitaplarında ve akıllı insanların, akıl sahiplerinin ittifakı ile bu karar verilmiştir ki eğer kötü huyları insanlar düzeltmeye çalışırsa, ben şu kötü huylarımı atayım, iyi huylar kazanayım derse Allah Teala inşallah ona onu nasip eder. Bu alimlerin ittifakıyla, akıl sahiplerinin ittifakıyla ve tecrübe tecrübe sahiplerinin de tecrübeleriyle bu efendim e, sabit olmuştur ve onlar buna muvaffak olmuşlardır. E, yani hayırlı işler yapmaya çalışmışlardır. Mesela ve tehteliful isti'dadat fihi bihasebil emzice. Bunlar evet başka bir konuya geçiyor, oraya geçmeyelim. Şimdi vakit daraldığına göre ezan vakti yaklaştı.
Ee, onun için biz de gayret edelim aziz kardeşlerim. İyi huyları Peygamber Aleyhisselam'ın emrettiklerini daima öğrenmeye çalışalım. Onları kendi huylarımızı güzelleştirmeye çalışalım. Eğer mesela birine çok çabuk kızıyorsak, öfkeleniyorsak hemen öfkelenmemenin gerektiğini, Peygamber Aleyhisselam böyle yaptığını, bize tavsiye ettiğini düşüneceğiz ve biz de kendimizde ona. Eğer mesela cimrilik yapıyorsak, cimrilik yapmamak gerektiğini, çok büyük paralar belki veremeyebilirsin. Arkadaşına ne bileyim efendim bir su ısmarlarsın. Ha böyle bak Allah'ın bir sıcak günlerinde. E ondan sonra arkadaşına bir yemek ikram edersin. Arkadaşına küçük bir şey olsun ikram edersin. Evine her şeyden evvel aile çocuk fertlerine evine bir şeyler ikram edersin. Bunlar da güzel şeyler. Hepimize inşallah Cenab-ı Hak'tan hayırlı efendim ibadet, hayırlı huylar, iyi huylar nasip eylesin. Bunun için kendimizi gayret edelim, çabalayalım, çalışalım. Bak Eyüp Fatih Sultan Hazretleri ne yapmış? Gayret etmiş, Allah'tan hayırlar murad etmiş. Kimseye nasip olmayan o kadar hükümdar gelmiş geçmiş. İstanbul'u fethe ama Allah Zülcelal ona nasip etmiş. Peygamber Aleyhisselam'ın müjdesine kavuşmayı ona nasip etmiş ve bu camileri orayı camiye çevirmiş. Camiye çevirmekle de kalmamış. Asıl çok akıllıca bir iş. Etrafında bu camileri dolduracak, insanları yetiştirecek, efendim onlara bilgileri öğretecek medreseler kurmuş değil mi etrafta? Ta o zamandan. Çok akıllıca bir iş. Biz Müslümanlar da inşallah onlar ondan ibret, dedelerimizden ibret alarak onların yolunda hayırlı işler yapmaya gayret ederiz. Cenab-ı Hak cümle bu hayırlarımızın, onların hayırlarının kabulü için, bizlerin hayırlarının kabulü için ve cümlemizin, cümle dinleyenlerimizin, dersimizi dinleyen cümle kardeşlerimizin, cümlesinin geçmişlerinin ruhları için, kâfe-i ehli iman ervahı için El Fatihate ma'as salavat.